Merhaba arkadaşlar, sizlere açıklama kısmında vereceğim linkten uygulamaya ulaşabilirsiniz. Şimdi bu uygulamanın nasıl kurulacağını, nasıl bir yol izleneceğini tek tek sizlere göstereceğim. Uygulamayı indirdikten sonra yükle kısmına tıklayarak uygulamayı yüklüyoruz. Uygulamayı yüklerken bir seçenek açılıyor. Bu seçenekte yine de yükle kısmına tıklayarak uygulamayı yüklemeye devam ediyoruz. Uygulamamız yüklüyor. Yükledikten sonra aç kısmından uygulamamızı açıyoruz. İzin vere tıklıyoruz. Evet diyoruz ve devam ediyoruz. Açılan pencereden ayarlar diyoruz. Ayarlar kısmından bu kaynağa izin ver diyerek yükle diyoruz. Ve yüklemeye devam ediyoruz. Uygulamamızı yükledikten sonra aç kısmından uygulamamızı açıyoruz. Karşımıza çıkan installer kısmında sizde olmayabilir. Ben önceden kurduğum için bu uyarı çıkabilir. Biz yine de tamam diyoruz. Eğer görürsek, karşılaşırsak izin ver diyoruz. İzin ver. Yine aynı şekilde tamam ya da hayır diyebiliriz. Lucky+paatcher uygulamasını açıyoruz. Uygulamalar içinden RealDash uygulamasını bulup tıklıyoruz. Açılan pencereden yama menüsü oluştur diyoruz. Sonra düzenlenmiş AKP dosyası oluştura tıklıyoruz. Buradan açılan pencerede ise uygulama içi ve LVL emülasyon destekli AKP oluştur kısmına tıklıyoruz. Çıkan pencerede en üst kutucuk ve en alt kutucuğa tıklayarak yeniden oluştur kısmına basarak devam ediyoruz. Açılan menüden dosyaya git diyoruz. Burada kaldır ve yükle diyerek uygulamayı tekrardan kaldırıp yüklüyoruz. Açılan menüye evet diyoruz ve tamam diyerek yüklemeye devam ediyoruz. Ve uygulamamız karşımızda. Uygulamamızı açarak izinlerimizi veriyoruz ve devam ediyoruz. Uygulamamızı açıklama kısmına linkini koyacağım. Buradan indirebilirsiniz. İlk önce uygulamamızı kuruyorsunuz. Sonra işlemleri yapıyorsunuz. Bilginiz olsun.
Umarım yardımcı olabilmişimdir bu videomda sizlere. Bu uygulamayı tüm Android tabletler ve telefonlarda kullanabilirsiniz. Ayrıyeten ELM327 cihazını da araçlara bağlayarak daha doğru, daha düzenli bir veri akışıyla kullanabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Yeni içeriklerle tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın.